Merhaba Meşk Usulü dostları. Bugün sizler için Türk müziğinde kullandığımız usullerden örnekler vermeye çalışacağız. Güzel kardeşlerim, öğrencilerim Emirhan Uygun ve Fazıl Karagöz'le birlikte birkaç püf noktasına değineceğiz. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bununla ilgili daha profesyonelce çalışmalarımız olacak. Şimdi Türk müziğinde bir usul vurgusuna girelim. Çok da e, detaylandırmadan bu detayları daha sonra veririz. Önce usul nedir? Usul belirli düzümlerden oluşarak kalıp halinde saptanmış ölçülere usul deniyor. Yani kalıp halinde saptanmış dediğimize göre burada anladığımız konu demek ki bizim Türk müziğindeki usullerin bir kalıbı var ve bu kalıbın dışında çıkılmıyor. Ama tabii ki bunların dışına çıkılan eserler de oluyor. Dediğim gibi bunlarla ilgili bilgiler daha sonra verilecek. <clears throat> Usullerimiz ikiye ayrılıyor Türk müziğinde. Basit usuller ve e, bileşik usuller olarak. Aslında basit usul kavramı lafı da bana biraz ters geliyor. Yani usulün basiti yoktur. Şimdi e, bu iki ve üç zamanlı usullere basit usuller diyoruz. Daha sonra bunlardan türeyen bütün usullere Türk müziğinde yüz yirmi zamanlıya kadar usul mevcut. Bütün usullere bileşik usuller diyoruz. Ayrıca bu usuller kendi içinde de tekrar ikiye ayrılıyor. Küçük usuller ve büyük usuller olarak. Küçük usuller iki zamanlıdan on beş zamanlı dahil olan usullere küçük usuller diyoruz. on altıdan yüz yirmiye kadar olan usullere de büyük usuller adı veriliyor. Şimdi Türk müziğinin ilk usulü olan Nim Sofyan usulünü size anlatmak istiyoruz. Nim Sofyan usulü iki zamanlı bir usuldür. Nim kelimesi yarı anlamına gelmektedir. Nim Sofyan demek ki Sofyan'ın yarısı. Buradan da şunu anlıyoruz ki demek ki Sofyan'ın yarısı olduğuna göre dört zamanlı bir de ileride göreceğimiz Sofyan usulü var demek ki. Şimdi arkadaşlarımla beraber size Nim Sofyan'ı velvelesini vuracağız. Bakın Türk müziğinde usuller iki şekilde vurulur. Birincisi ana usuller. Ana usuller kesinlikle enstrümana vurulmaz. Ana usuller dizde vurulur. Ben sadece size e, bu sadece Nim Sofyan için bir örnek vereceğim. Onun dışında öteki usulleri daha sonra anlatırız. Şu anda biz tamamen velvele vuracağız. Enstrümanda çalınanı. Ama ilk usul için size ana usulü vuruyorum dizime.
Düm, tek, düm, tek sayarsak bir, iki, bir, iki. Bu usul ana usuldür. Bunun velvelesi de enstrümanlarda çalınır. Daha ileride birkaç tane usulde de şunu göreceğiz. Ee, ana usul enstrümanlara vurulmaz dedik ya. Fakat bazı, bazı usuller var ki velvelesi vurulmuyor. Direkt ana usul enstrümanlara vuruluyor. Oraya zamanı gelince onu da anlatacağız. Şimdi Nim Sofya'nın velvelesini ilk önce ben iki kere ağzımla söyleyeceğim. Sonra arkadaşlarımla vuracağız. Düm, T, K, düm, T, K. Şimdi gördüğünüz gibi burada da yine başlangıç tabii çok önemli olduğu için burada da birkaç detay vereceğim. Daha sonra artık hızlı ilerleyeceğiz. Şimdi bak gördüğünüz gibi ne yaptık? Burada sağ elimizle e, fiskeyle tırnağımızla vurduk. Yukarıdan da fiskeyle aldık.